O zamanlar hayat muhteşemdi. Çünkü Pablo kralların da kralıydı. 1980'lerde dünya uyuşturucu trafiğinin %80'ini kontrol altında tutuyor. En aktif olduğu bu dönemde günlük kazancı ortalama 166 milyon doları buluyordu. Para güç demekti. Ama Pablo paranın yanında saygınlık da kazanmak istiyordu. Bir gün Kolombiya'nın başkanı olma hayali vardı. Bu yüzden siyasete atılmaya karar verdi. Ama bu düşüncesi onun geri dönülemez sonunu hazırlayan etmenlerden biriydi. Pablo fakirlikle dolu bir çocukluk dönemi geçirdi. Bu yüzden zenginleri hiçbir zaman sevmedi. Zira onlar fakirler için hiçbir şey yapmıyordu. Pablo halk tarafından sevilen bir insandı. Çünkü fakirlere daima yardımcı oluyor, onların ihtiyaçlarını karşılıyordu. Kolombiya'da insanlar Pablo'ya saygı duyuyorlar, onu Robin Hood olarak görüyorlardı.
Conocen las inversiones en el campo de la industria, en el campo de la ganadería y en el campo de la construcción.
Pero usted puede asegurar que su dinero o nunca ha tenido vinculación con
Ama aynı zamanda parasını uyuşturucudan kazanıyor olması umurlarında bile değildi. Pablo, şaşalı bir seçim propagandasından sonra seçilerek meclise girmeyi başardı. Bu onun için büyük bir başarıydı. Hayallerine bir adım daha yaklaşmıştı. Fakat bu sevinci uzun sürmeyecekti. Dönemin Adalet Bakanı Rodrigo Lara Bonilla, Escobar'ın ipliğini pazara çıkarmaya kararlıydı. Ki öyle de yaptı. Açık bir şekilde Pablo gibi bir uyuşturucu satıcısının meclisin güvenini sarstığını söyledi ve Pablo'nun meclisten uzaklaştırılmasını sağladı. Tabii ki Pablo bunun altında kalmadı. Hiç kimse Pablo'nun Adalet Bakanı'nı öldürecek kadar ileri gideceğini tahmin etmiyordu. Ama bakan olaydan birkaç gün sonra aracı ile seyahat ederken öldürüldü. Ülkenin Adalet Bakanı'nın öldürülmesi Pablo'nun ne kadar güçlü olduğunu ortaya çıkarmıştı.
O zamanlar dünyada uyuşturucunun en çok rağbet gördüğü yer Amerika'nın Miami şehriydi. Her yıl Amerika'dan Kolombiya'ya milyarlarca dolar para yağıyordu. Amerika'nın uyuşturucuya savaş açmasıyla Pablo artık başka sorunla karşı karşıyaydı. Suçluların iadesi anlaşması. Bunun anlamı yakalandığı takdirde paket edilip Amerika'ya teslim edilecekti. Kolombiya'da seçimler yaklaşmaktaydı. Yeni başkan adayı Luis Carlos Galán seçimlerin favori ismiydi. Galán başkan seçilmesi halinde suçluların iadesi anlaşmasına sıcak bakıyordu. Bu düşüncesi onu Pablo'nun hedefi haline getirecekti. Pablo, Galan'ı fikrinden vazgeçirmek için gözdağı veriyordu ama Galan kararından dönmedi. Seçim çalışmalarının bir numaralı sloganı suçluların iadesi anlaşmasıydı. Her seferinde bu konuya değiniyor ve Kolombiya'nın uyuşturucu ile kötü anılan imajını düzeltme sözü veriyordu. Galan haklıydı. Hem de sonuna kadar haklıydı. Çünkü Pablo onu da öldürtmüştü. Galan'ın ölümünden sonra başkanlık seçimi için artık yeni bir aday vardı. Gaviria. Galan'ın bıraktığı yerden devam edecekti. Gaviria da suçluların iadesi anlaşmasına sıcak bakıyor, bu konuda taviz vermiyordu. Bu düşüncesi ona Pablo'nun düşmanlığını getirecekti. Gaviria seçim çalışmalarına başladı. Onun da bir numaralı seçim sloganı suçluların iadesiydi. Kolombiya halkı Gaviria'ya büyük destek veriyor, onun başkan seçilmesini istiyordu. Gaviria 7 Ağustos 1990 yılında Kolombiya'nın başkanı seçildi. Ama bu koltuğa oturması hiç de kolay olmamıştı. Çünkü Pablo ona da suikast girişiminde bulunmuş fakat başarısız olmuştu. Pablo'nun planı Gavira'nın bineceği uçağı düşürmekti. Son anda gelen istihbarat üzerine uçağa binmekten vazgeçen Gaviria büyük bir tehlikeyi ucuz atlatmıştı. Ama uçaktaki 110 kişi onun kadar şanslı değildi. Pablo artık halkın gözünden düşmeye başlamıştı. Onun için çember daralıyordu. İki narkotik ajanı amansız bir takipteydi. Pablo için yolun sonu görünüyordu. Kaçak hayatı başlamıştı. 800 tane evi vardı ama hiçbiri artık yuvası değildi. Pablo Escobar'ın en yakınlarından biri olan Temel Reis lakaplı sağ kolu Velázquez polis tarafından yakalandı. 300'den fazla insanı öldürdüğünü itiraf eden Temel Reis 30 yıl hapse mahkum edildi. Artık Escobar kaçışında büyük ölçüde yalnızdı ve 2 Aralık 1993 tarihinde gelen bir ihbar üzerine Pablo Escobar'ın yeri tespit edilmişti. Uzun uğraşlar sonunda Escobar'ı bulan Amerikan ajanları artık sona yaklaştı. Escobar girdiği çatışmada başından vurularak hayatını kaybetti. Öldüğünde 44 yaşındaydı.
Arkasında büyük bir krallık bırakan Escobar'ın cenazesi zorlukla ilerliyordu. Pablo Escobar'ı son kez görmek için yaklaşık 25 bin insan toplanmıştı. 22 yıl hapis yattıktan sonra 2014 yılında şartlı tahliye olan Temel Reis şöyle söylemişti: "Bugün Pablo Escobar yeniden dünyaya gelse yine onunla yürürdüm."